Merhaba, sizi seviyorum. Umarım her şey yolundadır. Bugünkü içerikte arayış, yani seeking dedikleri kavrama dair bir şeyler inceleyeceğiz. Ama bu inceleyeceğimiz tezin iki yönü olacak. Bir arayış dürtüsünün farklı bastırılmış duygular tarafından yeniden doğrudan hani bize bir şekilde farkındalığa girmesine sebebiyet verdiği bir halden bahsediyor olacağız. Bir de arayışın kavramsal olarak <laughs> imkansız olduğuna, çünkü deneyimin yalnızca şimdi de gerçekleştiğine ve geleceğe dair her arayışın zihinsel bir soyutlamadan ibaret olduğunu anlayacağımız bir içerik olacak bu. Ben arayışı bıraktım. <laughs> Çok zor bıraktım ama çok uzun zamandır da böyle bir arayış şeyim vardı yani, hani o arayışın içerisindeydim. Çok şükür yani hani o arayış olayından kurtuldum gibi yani. Çok daha gevşedi o noktada bağlar bende. Şimdi bunun biraz sinir bozucu bir şey olduğunu biliyorum. Hem sinir bozucu bir şey hem de aslında içerik olarak biraz daha bunu detaylandırmamız gerekiyor ki biraz rahatlayın bu noktada. O yüzden bu arayışa dair, arayış kavramına dair böyle bir içerik yapmak istedim. Şimdi dediğim gibi bazı spiritüel bu arada öğretilerde arayışı bırak denilir yani. Stop seeking denilir. Ama o öyle olmuyor şimdi, tamam mı? Yani bunu şey yapmak da istemiyorum yani şu an hani bunu böyle bir doğru mu yanlış mı, ne zaman arayışı bırakalım, ne zaman kendimizi arıyorken bulalım falan böyle bir söyleme dair ekstra bir şeyde bulunmak istemiyorum. Sadece bunun yerine bugün bu içerikte hem bastırılmış duyguya işaret eden bir gösterge olduğunu anlayalım bu aramanın, bu arama hissiyatının, arayışın, yani o durmayan arayışın. Hem de iki tarafına bakıyor olacağız işte. Hem de şimdiki anın doğasını anlamak için kritik bir işaret bu aslında. Onu yeniden düzenleyeceğiz biz bunu. Yani bu arayış halini bir çözümlemeye çalışacağız. Başlayalım bakalım. Çayınızı, kahvenizi alın.
Ah. Evet. Arayışı bırak söyleminin çözümlemesi. Şimdi bu kaynak diyor ki, yaygın bir diyor ruhsal öğreti olan arayış hissi bir şeylerin eksik olduğu duygusunu besler. Bak şimdi arayış hissi bir şeylerin eksik olduğu duygusunu besler. Bu yüzden arayış bırakılmalıdır fikriyle başlar. Yani bu tarz içerikleri görmüş olabilirsiniz ya da bu tarz metinler okumuş olabilirsiniz falan filan. Ancak hemen ardından bu düşünce hem kısmen doğru, hem de kısmen yanlış olarak bunu nitelendireceğiz şimdi. Arayışın bir arayış var ortada. Bizim sürekli böyle bir şeyin eksik olduğuna dair, değil mi? Şimdi arayışın zorla bırakılması yerine durdurulması gereken faaliyet değil, anlaşılması gereken bir semptom olduğuna detaylıca giriyor olacağız. Yani durdurulması gereken faaliyet olarak baktığında senin arayışın içeriğini biliyor olman gerekiyor ki bunu öyle bak. Bunu öyle bak ve bazı insanlara bundan bahset. İşte arayışı bırak da falan filan. Hani içeriğe dair senin bir bilgin olması gerekiyor ki bunu durdur. Hani bu durdurulması gereken bir faaliyet gibi bir yorum yapabilmek için. Ama biz burada ne yapacağız? Biz bu içeriğe dair hiçbir şey bilmiyoruz bu konuda. Hiçbir bilgimiz yok. Biz bunu anlamak istiyoruz. Bu nasıl bir şey? Bunun içeriği ne? O yüzden şimdi bunun detaylarına bakıyor olacağız. Arayış bastırılmış duyguların belirtisi olarak şimdi bakıyoruz. Yan etki. Arayıcı olmak birincil bir eylem değil. Arayıcı olmak birincil bir eylem değil. Daha çok bastırılmış veya görmezden gelinmiş duyguların yan etkisi. Yan etki. Kaynağı araştırdığımızda, bu yan etkinin kaynağını araştırdığımızda arayış bastırılmamalı, tam tersine hangi duyguyu işaret ettiğine bakılmalıdır. Bu güvenlik mi? Mesela güvenlik arayışı mı? Çünkü bunun daha detayı, daha içeriği, güvenlik arayışının içeriği, güvensizlik, huzursuzluk, yaşlılık ve ölüm korkusu gibi şeyler olabilir.
Ya da onay aitlik arayışı mı bu? Bunun içeriği ne olur? Yalnızlık olabilir, ait olamama korkusu gibi şeyler olabilir. Spiritüel bypass olarak yaygın bir tuzak oluyor bu. Ama bu tamamen bir tuzak. Çünkü ruhsal kavramları bu zor duyguları hissetmemek için yapılabilecek bir bypass olur bu ancak. O yüzden bu tuzağa kapılmamıza gerek yok yani hani. Duyguyu hissedeceğiz. Duygu gelip geçer. Duygu öyle şey bir şey değil. Kalıcı bir şey değil. İnsan deneyimi içerisinde duygular olur. Değil mi? O yüzden devam edelim şimdi metne. Arayışın kavramsal imkansızlığı. Şimdinin önceliği. Arayış gerçekte olmaz. Olamaz. Çünkü deneyim sadece şimdi de yaşanır. Her şeyi, her deneyimi biz şimdinin içerisinde yaşıyoruz. Bedende herhangi bir şey sinyal mi verdi? Şimdi. Zihinsel herhangi bir aktivitenin şeyine mi kapıldın? Şimdi gerçekleşiyor. Farkındalıkta herhangi bir şey şimdi. Bir hareket şimdi. Hepsi şimdi de gerçekleşiyor. Bilincin bir seviyesi var. Non-dualitenin öncesindeki seviye present. Yani kişi farkına varır. Kişinin farkındalığı şuraya çıkar. Ben şimdiyim. Ben şimdiyim. Ben şimdi. I am now denilen bir bilinçte bir evre vardır. O evreden sonra non-duality evresi var. Non-duality'den sonra <clears throat> pure yani saf farkındalık seviyesi, enlightenment dedikleri aydınlanma olarak da bilinen yer var. Ama bilinçte bunlar tıkır tıkır merdiven basamakları gibidir. Sen şimdinin içerisinde olduğunu yani farkındalık olarak şimdiyi kavrayamazsan, şimdinin doğasını kavrayamazsan sen non-dualiteye geçemezsin. Yani geçmek mümkün değildir. Geçmek mümkün değildir. Non-dualite saf deneyimin birebir hani yaşanılan bir evresi, bilinçteki bir evresi yani. O yüzden şimdinin bir önceliği var.
Eğer bu tarz içerikleri şey yapıyorsanız lütfen biraz daha böyle takılı olduğunuz şeyleri de fark edin ki ona göre bir ilerleme gösterin bireysel olarak. Ona yoğunlaşın bir süre ki hani kendinizi o noktada işte atıyorum farklı bir evreye daha yakın bulabilmek için. Şimdi burada diyor ki gelecek düşünceleri de şimdi de. Daha iyi bir gelecek düşüncesi aslında şu anda zihinde beliren tek bir imajdır. Bunu daha nasıl anlatabiliriz ki yani? Daha iyi bir gelecek düşüncesi şimdinin içerisinde zihinde beliren bir şey. Her şey şimdinin içerisinde şu an hani oluyor, gerçekleşiyor. Sen nasıl bunun hani ne kadarının farkındasın, o önemli. Yani bilincinde bunların ne kadarını algılayabiliyorsun, yani algıda bunlar ne aşamada, bu önemli. Kaçınma olarak arayış dediği şey, geleceğe dair bu vaat hiçbir zaman gerçekleşmez. Arayış iki yönlü bir kaçınmadır. Birincisi istenmeyenden bir kaçış, bastırılmış duygusal bir içerik var orada. İkincisi de istenilenden kaçış, canlı, şimdilik, gerçek hakikat. Şimdiden kaçma durumu aslında kendini şey hissetmiyor kişi. Bunu nasıl açıklarım bilemiyorum ya. Bunu biraz düşünmem gerekiyor. Ruhsal pratiklerin geçerli rolü. Yaygın yanlış bir anlama var. Kim meditasyon yapacak sorusu pratiği bırakma çağrısı değildir. Pratiği bırakma çağrısı değildir. Asıl amaç bu soru sorgulamayı başlatmak için bir kıvılcımdır. Yani uyanışın ilk hareketidir. Farkındalık halinin ilk hareketidir. Sonrasında kim yapıyor sorusu anlamsızlaşır ama pratikler sürdürülebilir ve faydalıdır. Meditasyon ruhsal pratiğin en güçlü şeyi yani deneyimi. Meditasyonu boşlamayacaksınız. Vallahi Hayatımda şöyle söyleyeyim. Hayatımda yaptığım en güzel şey, yani yaptığım en güzel şey meditasyona başlama kararı ve meditasyonu sürdürebiliyor olma durumu beni en çok mutlu eden şey. Çünkü her şeyin farkına varıyorsun. Yeme içme bozukluğum vardı, onu fark ettim. Duygusal olarak yeme içme bozukluğum vardı, onu fark ettim. Spora karşı düzensiz bir tutumum vardı. Yap bırak, yap bırak, yap bırak, onu kırdım. Düşünce temelli olan, beni yoran, beni sürekli bu arayış halinde duran o zihinsel aktivitelerin hepsini keşfetmemi sağladı. Her şey, yani her şey. Kendimi tanıma fırsatını sağlayan tek şey meditasyon. Çok güçlü, gerçekten çok güçlü. Sonuncu içeriğimize bakalım. Bağlantı ve failin çözülüşü. Özne ve eylemin çözülmesi. İleri aşamada eylemler ayrı bir ben tarafından yapılmıyor gibi algılanır. Mesela kim pratik yapar? Pratik kendini yapar. Kim meditasyon yapar? Meditasyon kendini yapar. Kim yer? Yemek kendi <laughs> kendini yer. Harika bir şey. Ayrı bir ben olarak hani bir şeyin olmaması gerçekten çok çok keyifli bir şey. İkiliklerin çöküşü. Pratik, pratik değil. Yanılsama, aydınlanma. Ben, öteki gibi ayrımlar çözülür. Birleşik gerçeklik. Her şeyin birbirine bağlı olduğu fark edilir. Bir ip çekildiğinde tüm ipler hareket eder. Tüm deneyimler, arayış dahil, sonunda hakikate geri işaret eder. Öz, farkındalığa yani. Çok güzel değil mi? Yani bir ip çekildiğinde tüm ipler hareket eder diyor. Her şey birbirine bağlı. Her şeyin bir katmanı var. Gerçekten yani her şeyin bir katmanı var. Her şey öyle tek bir şeyde değil yani her şey birbirine bağlı.
Ama bunları idrak etmek en güzeli yani hani insan deneyimi içerisinde bunların farkında olmak ve bunları anlayabiliyor olmak çok daha keyifli. Yoksa yani ne anlamı var ki bilinçsiz bir şekilde yaşamak şey gibi bir şey yani hani otomatik olarak Tesla gibi bir şey yani araba kendi kendine gidiyor yani hani bilinçsiz olduğunda hayat kendi kendine öyle gidiyor. Ve sürekli bir şeydesin işte, yok mesleki bir şey edinmek, yok ilişkilerle ilgili bir sürekli şey, tatminsizlik, arayış, açlık falan ya da ne bileyim ya her şey anlayamıyorsun bile, anlayamıyorsun neyin içerisinde olduğunu bu hayatı yaşıyorken, neyin bir parçası olduğunu, kendini bir ayrı bir parça gibi görmek gerçekten düşük bir kalite. Yani şöyle örnek vermek istiyorum. Bilinç seviyesi yükseldikçe mesela YouTube'da videonun kalitesini seçiyoruz ya, ya da internete göre, internet hızına göre kalite düşüyor falan. Ve böyle diyelim ki uzun zamandır 720p işte atıyorum kalitede içerikleri alıyorsanız hop bir anda diyelim ki bayağı düştü, tamam mı? 144'e düştü diyelim. O zaman diyorsun ki ya bu ne? Bu ne yani hani hiçbir şey anlaşılmıyor. İnsanlar da o şekilde düşünebilirsiniz. Bilincin düşükken hayatı o kalite içerisinden tamamen deneyimliyorsun. Ve bu kaliteyi seçmek tamamen senin elinde. Bilincinde gelebileceğin kalite neresiyse artık farkında olmak, yani o aydınlanma dedikleri tamamen kişinin kendi ne dair, yani insan olmaya dair her şeyi tanıma, bilme hali mi, yoksa işte ben hani şöyle mutluyum falan filan dediğin bir noktalar mı, hani daha düşük şeyler mi? Yani her şey sizin elinizde. Merak ettiğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.